Evet sevgili dostlar, hazırlık nereye? Bahçelere. Bezelye toplayacağım. Kıyafet giyildi. Evet. Çünkü saç kafa açık hiç güzel iş olmuyor dostlarım. Böyle oldu mu daha güzel çalışılıyor. Oh. Oh. Başımızı da örttük. Peki şimdi ne yapacağız? Bir bakalım ne yapacağız. Bir bakın. Şimdi fidanlardan koparacağız. Evet. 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 Şimdi bakın şuradan biber koparacağım. Biberler büyüdü. Hı hı. Oh, koyalım şuraya, götüreceğim bahçeye şimdi. Şu da büyük, onu da alalım. Oh. Biber, domates. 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 Şuradan da bir iki domates alayım. İki tane alsam yeter bahçedekiler. Eğer bahçedekiler diktiklerim kuruduysa yerlerine bunları şey yapacağım, dikeceğim. İki biber daha alalım. Şuradan. Evet. Evet, bu kadar yeter. Çok diktim de aşılayacağım onları. Eğer kurumuş bitmemiş olan varsa yerlerine dikeceğim bunları. Oh işte bakın. Bakın bakın bakın. Yaşasın dünya, yaşasın hayat. Allah hayırlı güzel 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 ömürler versin bize. Ektiklerimizden, diktiklerimizden alıp yemeği nasip eyle bize Allah'ım. Sana hamdolsun. Herkese, beni izleyen bütün gözlere saygılar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum.